Yani hakimiyet tamamıyla Allah'ındır ama bugün yeryüzünde tevhidin karşısında yer alanlar demokrasinin insanların arasında güzel bir yönetim şekli olduğunu söyleyip de insanların kafasını ne yapmaktadır? Karıştırmaktadır. Doğruları bilmeyen bizim çevremizdeki, yani benim amcam, dayım, halam, teyzem, senin amcan, dayın, halan, teyzen veya senin akrabaların benim akrabalarım, senin sülalen benim sülalem. Yani bizim yaşamış olduğumuz bu toplumun içerisindeki insanlar Kur'an'ı okumadıklarından dolayı hakimiyetin Allah Azze ve Celle'nin olduğunu söylemelerine binaen bugün birisinin bizi yönetmesi lazım diye ya A partisine ya B partisine ya da C partisine gidip birisini seçmekte. Seçilmiş bulunan bu kişiler Allah Azze ve Celle'nin kitabına göre mi bizi yöneltmekte veya Allah'ın emretmiş olduğu haramları haram olarak mı insanların hayatına geçirmekte? Yoksa Allah Azze ve Celle'nin ceza hukuku olarak indirmiş olduğu ceza hukukunu mu uygulamakta? Hayır, bunların hiçbirini uygulama halinde değil. Biz bunları niçin seçiyoruz, niçin tercih ediyoruz diye sorduğumuz zaman, bunun bir delili var mı dediğimiz zaman, herkes oy kullanmaktan mesul diye de bir cevap gelmekte. Oysa kişilerin mesuliyeti Allah Azze ve Celle'nin yüklemiş olduğu, bildirmiş olduğu emirlere göredir. Allah Azze ve Celle eğer emrettiyse bize Allah'ın hükümleri ile hükmetmeyenleri seçmemizi, onların içerisinde iyi kötü ayırt edip de birisini tercih etmemizi, gidelim birisini seçelim. Ama böyle bir durumun olmaması gerekliliğini işte Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne yapıyor? Bildiriyor. Bir kişi ayetlerden bir tanesini reddederse biz kafir olur demekteyiz. Çocuklarımız kafir olur demekte. Ama hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyen kişileri gidip de sandık başında yönetici olarak belirlemekteyiz. Yani söylemiş olduğumuz söze bile kendimizin uymuş olduğu yönler oluşmuyor ki bu da bizi neye düşürüyor? Hataya düşürüyor. Yani yaşamış olduğumuz dönemde ki burada e, biz o konuya da e, girip üzerinde durmak istemiyorum. Zira bu konuda ayrıyeten üzerinde uzad, uzun uzadıya durulacak veya durulması gerekli olan bir hal. Ki bu konuya girmeyelim ki hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Allah'tan başkasınındır diyenler Allah Azze ve Celle'nin ayetini inkar etmiştir. Allah'ın ayetini inkar edenleri de Müslümanın sevmesi, tanıması, yüceltmesi gibi bir durum söz konusu olmamalıdır. Ve Allah Azze ve Celle başka bir ayet-i kerimede buyurmuştur. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun. Ben insanları ve cinleri yalnızca bana itaat etsinler diye yarattım. İnsanların bir yaratılış gayesi vardır. O da Allah Azze ve Celle'ye itaat etmektir, ibadet etmektir. Allah'a itaat edenlerden, ibadet edenlerden olacak isek Allah'ın bildirmiş olduğu ayetlere tabiiyet göstereceğiz. Allah'ın ayetleri karşısında köle olanlardan olacağız. Söz söyleyenlerden değil, Fiiliyata geçirenlerden olacağız. Zira bana göre, benim aklıma göre veya şu zamanda şöyle olmalı, bu zamanda böyle olmalı gibi bir söz söylemeye ne benim hakkım var, ne başka kişinin hakkı var, ne de alimlerin bu şekilde bir hakkı var. Zira alimler bile Allah Azze ve Celle'nin kitabına bakmadan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bakmadan hiçbir konu üzerinde fikir, görüş bildirme durumunda olmazlar. İçtihat etme durumunda olmazlar, kıyas etme durumunda olmazlar. Biz eğer belirli bir bilgi elde etmek istiyor veya belirli bir şekilde doğruyu bulmak istiyorsak, alimlerin de baktığı gibi Kur'an-ı Kerim'e bakmamız gerekmekte kardeşler. Ve Yusuf Suresi kırkıncı ayet-i kerimenin sonunda Allah Azze ve Celle bildiriyor. O da kendisinden başkasına kulluk etmemenizi buyuruyor. Kendisinden başkasına kulluk etmemeniz. Kulluk ne şekilde? Dediklerini yapmamanız. Bugün bizi çağıranlar neye çağırıyor? Çağırmış oldukları sizi en iyi yönetenler biz oluruz. Biz adil davranırız. Biz fazla para çarpmayız. Biz insanların zulme uğramasına müsaade etmeyiz. Tamam, bu sözlerinizde doğru iseniz bile bu doğruluğunuz Allah'ın ve Resulünün hükümlerini bizim hayatımıza geçirmemize müsaade etmediğinizden veya o şekilde bir yönetim için uğraşmadığınızdan, o şekilde bir yönetimi ortaya koymadığınızdan dolayı biz size tabi olamayız demek olmalıdır. Yani biz Allah Azze ve Celle'ye tabi olacağız. Allah'tan başkasına tabi olma halinde olmayacağız. Ve ayet-i kerime en sonunda Rabbimiz buyuruyor, işte dosdoğru olan tek din budur. Din nedir? Din de Arapça bir kavram olup ki biz bir yaşam biçimi olarak söyleyebiliriz. Dört tane gelmiş olduğu mana vardır. Ceza ve mükafat vardır. Yaşam biçimi vardır. İnsanların karlarını ve zararlarını bildirendir. Tek söz sahibi bulunan bir yeri kabullenmektir. Ki alimler ve Mevdudi rahmetullahi aleyh dört terim isimli kitabında bu konuyu ne yapmıştır? Bize güzel bir şekilde izah etmiştir. Okuduğumuz zaman daha geniş bilgiler elde ederiz. Veya İslam Ansiklopedisinden din kavramını, ilah kavramını, Rab kavramını, o ibadet kavramını okur isek bu kavramların nelere işaret ettiğini veya e, bize neler belirttiğini algılamış oluruz kardeşler. Fakat diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimenin sonunda ama insanların çoğu ne yapmazlar? Bunu bilmezler, algılamazlar. İşte insanların çoğunun bilmemiş olduğu, insanların çoğunun doğru yola erişmemiş olduğu bu hal içerisinde iken azınlığın biz tevhide girdiğini, azınlığın Kur'an ve sünnet doğrultusunda yaşadığını da her birimiz bilmekteyiz. Ki bunu biz kendi aklımızla bilmemekteyiz. Bilmiş olduğumuz Allah Azze ve Celle'nin kitabıdır. Rabbimiz Azze ve Celle kitab-ı mübinde ne yapmıştır?
bize peygamberlerin kıssalarını anlatmıştır. Peygamberlerin kıssalarına baktığımız zaman Hazreti Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene tebliğ etmiştir. Kendisine iman edenlerin sayısı kaç olmuştur? seksen üç en yüksek rivayettir. elli küsür ve otuz küsür kişinin iman ettiği kendisine söylenmiştir. Yani gemiye binenlerin sayısı. dokuz yüz elli sene tebliğ eden bir peygamber, Allah Azze ve Celle tarafından gönderilen bir peygamber, insanları Allah'a itaat etmeye çağırıyor. Allah'ın dışındaki ibadet ettikleri, itaat ettiklerinden uzaklaşmaları gerekliliğini bildiriyor. Kendisine iman edenlerin sayısı seksen küsür kişi. Arkasından Hazreti Salih Aleyhisselam'a bakalım. Kendisine iman edenlerin sayısı altı kişi. Kayanın içerisinden deve mucizesi veriyor Allah Azze ve Celle. Buna rağmen iman etmiyor kavmi. Hazreti Hud Aleyhisselam tek ailesi ile beraber ne yapıyor? Kavminden çıkıyor. Bunlar peygamber. Allah tarafından kendilerine vahyedilen elçiler. Hazreti Lut Aleyhisselam kendi karısı bile kendisine iman etmiyor. Karısı geride kalanların içerisinde yer alıyor. Kızlarıyla beraber ne yapıyor? Memleketinden çıkıyor. Bu kadar azınlıkta kişiyle.